PKK'nın evinden çıkmasına müsaade etmediği, güvenlik kuvvetlerinin evinden çıkardığı insanların görüntüleri yayınlanıyor ve sizin bahsettiğiniz gibi böyle bir kısmı gözüken görüntüler falan da değil. Tam net yani araçtan inerken, çıkarken ve o kişilerin konuşmaları da bütünlük içerisinde kesilmeden, bölünmeden veriliyor ve bakıyorsunuz profesyonel, hani çok şey düşünelim, şeytanın avukatlığını yapalım yani hani profesyonel insanlar değil, hallerinden, hareketlerinden, davranışlarından, şivelerinden birçoğu Türkçe bilmiyor ya da tam net ifade edemiyor kendisini, ana dili Kürtçe. Bu insanların serzenişlerini görüyoruz.
Evet.
Canlı videolarda hepimiz izliyoruz ama bu, bakın barış herhalde değil mi?
Ya.
Yani birçok din insanları barışa çağırır. Dünyadaki birçok ideoloji insanları barışa çağırır. Herhalde şöyle baksak belki de insanlığın en genel, en ortak, en kutsal kavramlarından birisidir. Yani barış kavramına takla attırabilecek bir kara propaganda mekanizmasından bahsediyoruz. PKK'nın eylemlerini, HDP'nin şiddet siyasetini barış kavramı altında gizlemeye çalışan ve maalesef bunda da bir kısım, en azından toplumun bir kesimi için başarılı olabilen bir yapıdan bahsediyoruz. Dolayısıyla yani bir takım manipülasyonlarla meclisi kitlemeleri ya da farklı kara haberler yaymaları, inanın bu barış kavramına yaptıklarının yanında.